Merhaba, ben Selen Baranoğlu. Çocukla Basit Yaşam adlı konuşmamda nelere değiniyorum? Gelin hep beraber bakalım. Ben sahip olamadım, bari çocuğum sahip olsun. Ben yapamadım, bari çocuğum yapsın. Bu cümleleri kuruyoruz değil mi? Belki de biz bu cümleleri kurduğumuz için çocuklarımıza iyilik değil kötülük yapıyoruz. Onları kendi ihtiyaçlarına göre değil, kendi duygusal gereksinimlerimize göre bir dünyanın içinde geliştiriyoruz, büyütüyoruz. Peki bu cümleleri nelerle değiştirmemiz gerekiyor? Çocuklarımıza kendi ihtiyaçlarını, kendi sınırlarını rahat bir şekilde ifade edebilmeleri için nasıl alan açabiliriz? İşte Çocukla Basit Yaşam konuşmamda bunlara değiniyorum. Biz ebeveynler olarak çocuklarımızın her zaman her şeyin en iyisine layık olduğunu düşünüyoruz ve onlar için her zaman her şeyin en iyisini yapmak istiyoruz. Bunu yapmanın en kolay yolunun da onların bir dediğini iki etmemek ve onların önüne bir sınırsızlık sunmak olduğunu düşünüyoruz. Peki böyle olduğunda gerçekten iyi bir şey mi yapıyoruz? Fazla eşya ve sınırsızlık içinde çocuklarımız gerçekten de mağdur oluyor. Yetişkin olduklarında basit şeylerden mutlu olamayan, kendi değerlerini nesneler üzerine yükleyen tüketim bağımlısı kişilikler geliştiriyorlar. Peki bu süreci nasıl yönetiriz ve farkındalığı yüksek, yavaş bir ebeveyn olmak için hangi süreçlerden geçmemiz gerekiyor? İşte bunların cevabı Çocukla Basit Yaşam konuşmamda. Gelin bu konuyu daha detaylı irdeleyelim.